Neyse adam servis arabasıyla geri geri geliyor. Öğrencileri indirmiş. Orası da tek yön. Geri geri gelemez yani. Lan kornaya basıyoruz geliyor, basıyoruz geliyor. Neyse arabayı çekmedim. Ben indim arabadan. O da durdu. Bir indi.
Hayda.
Kadir'den daha uzun. Dedim bu ya dedim zopa yiyeceğiz ya da dedim. Dedi ne basıyorsun lan kornaya dedi. Basarım lan dedim. Böyle. Ne dedim geri geri geliyorsun görmüyor musun lan dedim burası tek yön dedim. Lan dedi oğlum bir tane vursam yarısı boşa gidecek dedi ya bana. Dedim herif sen vur bir tane dedim. <laughs> Böyle deyince Sıpanın cesareti kırıldı biliyor musun? Ya kardeşim dedi bak ben dedi cezaevinden yeni çıktım. İnfazım var 5 yıl. Akşam akşam dedi bela mısın nesin başıma dedi. Ya dur çekeyim de git dedi ya. <laughs> Ben öyle deyince ama adam harbiden bir tane vursa bir daha kalkamam yani öyle bir adam.
Ama suç ondaymış abi.
Ya suç onda da adam abi bir indi izbandut gibi.
Evet.
Hadi bir tane vursana dedikten sonra iç sesin ne dedi dayı?
<laughs> İnşallah buna gelmez dedi.
Ya işte o anda bir cesaret, işte cesaret
Korkunun vermiş olduğu adrenalinle.
birleşince.
Tabii canım.
Arabada boru anahtarı nem yok muydu?
Lan kargo arabası ne boru anahtarı lan?